Merhabalar, ben fizyoterapist Yasemin Işık. Bugün kısaca osteopati hakkında bilgi vereceğim. Osteopati 1800'lü yılların sonlarında Amerika'da uygulanmaya başlanan bir manuel tedavi yöntemidir. Halk arasında bilinen kütletme, çekme, itme, masaj tekniklerinin çok daha ötesinde anatomi ve fizyoloji gibi temel tıp bilimlerinden köken alan bilimsel bir tedavi yaklaşımıdır. Vücudu bir bütün olarak ele alır, bütünsel bir tedavi yaklaşımıdır. Sadece kas iskelet sistemiyle ilgilenmez. Osteopati vücudumuzdaki bütün sistemlerin birbiriyle ilişkisini ve uyumunu inceler. Sadece kas iskelet sistemiyle ilgilenmez. Kas iskelet sistemi, dolaşım sistemi, sinir sistemi ve iç organlar arasındaki uyumu inceler. Burada bir patoloji tespit edildiğinde tedaviyi buna göre planlar. Osteopati bakış açısına göre bir bel fıtığı hastasıyla karşılaştığımızda sadece onun bel problemiyle ilgilenmeyiz. Aynı zamanda iç organlarında, örneğin bağırsaklarında bir problem varsa bunu da değerlendirip tedaviye dahil ederiz. Tedavi süresinin bu kadar kısa ve etkili olmasının sebebi bütün vücudu tedaviye dahil etmesidir. Osteopatinin 3 ana başlığı vardır. Kraniosakral osteopati dediğimiz kafatasından kuyruk sokumuna kadar olan omurgayı da içine alan osteopati yaklaşımıdır. Osteopati 3 alt başlıkta çalışır. Birincisi kraniosakral osteopatidir. Kafatasından kuyruk sokumuna kadar olan omurgayı da içine alan yapıyı inceler ve tedavi eder. İkincisi visceral osteopati, yani iç organları, zarları inceleyip tedavi eden osteopati alanıdır. Diğeri de parietal osteopati dediğimiz kas iskelet sistemini inceleyen, tedavi eden osteopati alanıdır. Osteopatinin kurucusu Andrew Taylor Still der ki, hastalığı bulmak kolaydır. Önemli olan sağlığı bulmaktır. Hepinize sağlığı bulduğunuz sağlıklı günler diliyorum.